Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimize buluşturmaya devam ediyoruz. Adıyaman bölgesinde hizmet vermekte olan Necmettin Bey ile birlikteyiz. Hep birlikte izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Necmettin Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektöre hizmet vermektedir?
2007 yılından bu yana Kahta halkımıza ve diğer müşterilerimize Sincik, Gerger, Samsat ve Adıyaman merkezden gelen tüm müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Ve müşterilerimizin gönüllerini kazandık. Onlara 2007 yılından bu yana hizmet veriyoruz. Onlar bizden, biz de onlardan çok memnunuz.
Peki efendim, burada vermiş olduğunuz hizmetler neler?
Burada genelde sıcak tatlı üzerine yoğunluğumuz var. Günün her saatinde sıcak halka tatlısı, tulumba tatlısı, taş kadayıf, helva, şam tatlısı, ondan sonra lokma gibi çeşitlerle müşterilerimize hizmet sunmaktayız.
Peki lezzetinizi nasıl sağlıyorsunuz?
Biz genelde pancar şekerini özellikle pancar şekerinden vazgeçmeyerek tatlılarımızı imal ediyoruz ve birinci sınıf ayçiçek yağını kullanarak müşterilerimize sunuyoruz.
Özellikle şu an pandemi döneminde hijyen çok önemli. Siz burada hijyeni nasıl sağlıyorsunuz?
Müşterilerimiz kendileri de bilir ki biz burada en fazla önem verdiğimiz işlem hijyendir. Birinci kalitemiz hijyen ve temizliktir. Bu güveni biz müşterilerimize verdik.
Evet, uzun yıllardan beri bu sektörün içindesiniz ve artık müşterilerinize güven sağladınız. Peki bu güveni sağlarken hangi aşamalardan geçtiniz?
İnan zordur tabii. Yani temizlik yapmak biraz zor iştir. Ama biz bunu kendimize prensip edindiğimizden dolayı artık bize çok kolay geliyor.
Peki efendim, müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz? Size geri dönüşleri nasıl oluyor?
Yani müşterilerimiz tezgahımızın önüne geldikleri zaman bir paket tatlı aldıktan sonra teşekkür ederiz. Geçen gün aldığımız tatlıdan memnunduk. Bundan dolayı tekrar geldik. Bu bizi memnun ediyor, şevklendiriyor. Daha fazla bir azimle beraber biz de tekrar müşterilerimize iyi hizmet sunmaya gayret ediyoruz.
Peki Necmettin Bey, bir merak ettiğim husus da şu. Tatlılarınızda ne gibi malzemeler kullanıyorsunuz? Yapım aşamasında neler oluyor? Ustalarınız nasıl çalışmakta?
Bizim tatlıda genelde orijinal ürünlere dikkat ediyoruz. Mesela unlarımız sert buğday unundan, ondan sonra şekerimiz, şerbetimiz kendi kaynattığımız doğal pancar şekerinden ve kullanmış olduğumuz yağ Türkiye'nin en çok tüketilen markası bizim yağı kullanarak müşterilerimize kaliteli bir hizmet sunuyoruz.
Peki efendim, izleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeliler?
Müşterilerimiz bizleri yani kalite, güven ve temizlikten dolayı tercih ediyorlar. Bundan dolayı, lezzetinden dolayı tercih ediyorlar. Biz de onlara sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz.
Peki, İzleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler?
Bize Facebook'tan, Twitter'dan ve web sitelerinden bize ulaşabilirler.
Peki efendim, bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyorum. Programımızı sonlandırmadan önce eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Teşekkür ediyorum. 2007 yılından bu yana bizleri buraya kadar getiren müşterilerimize sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları kaliteli hizmetleriyle adından sıkça söz edilmiş bir firma ile birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.